Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Tanzimat dönemi edebiyatını işleyeceğiz. Tanzimat dönemi edebiyatı bin sekiz yüz altmış ve bin sekiz yüz doksan altı yılları arasındadır. Evet, bildiğiniz gibi Tanzimat Fermanı'nın ilanı ile birlikte Osmanlı'da sosyal ve kültürel alanlarda birçok değişiklik olmuştur. Batı yakından takip edilmiştir. Bu sebeple de edebiyatı da etkilemiştir. Şimdi e, bakalım. Tanzimat Edebiyatı'nın hazırlık dönemi Tanzimat Fermanı'nın ilanıyla başlar. Yani Tanzimat Fermanı'nın ilanıyla birlikte edebiyatımızda bir hazırlık dönemi başlıyor. Tercüman-ı Ahval gazetesinin yayınlanmasına kadar sürer. Evet, Tanzimat Edebiyatı bin sekiz yüz altmışta Tercüman-ı Ahval gazetesinin yayınlanmasıyla başlar ve bin sekiz yüz doksan altı yılına kadar sürer. Burada Tercüman-ı Ahval gazetesi önemli, bunu unutmayın. Bu gazetenin yayınlanmasıyla birlikte biz Tanzimat birinci dönemi başlatıyoruz. Batı'dan alınan roman, hikaye, tiyatro, eleştiri, makale gibi türler ilk kez Tanzimat döneminde kullanılmaya başlanmıştır. Şimdi e, Tanzimat dönemini biz Tanzimat birinci dönem ve ikinci dönemde ikiye ayırabiliriz. Tanzimat birinci dönemde Fransız devriminin etkisiyle birlikte vatan, millet, adalet, eşitlik, hürriyet gibi kavramlar karşımıza çıkmaktadır. Tanzimat birinci dönem sanatçıları toplum için sanat anlayışını benimsemiş, yani sanatın topluma faydalı olması gerektiğini düşünmüşlerdir. Tanzimat ikinci dönem sanatçıları ise sanat için sanat anlayışını benimsemişlerdir. En temel fark budur aslında. Biz bu sebepten dolayı Tanzimat bir ve Tanzimat iki diye Tanzimat dönemlerini ayırıyoruz. Birinci dönem sanatçıları sanatın amacını toplumu eğitmek olarak görmüşler. Yalın bir dili savunmuşlar ama bunda başarılı olamamışlardır. Zaten en başta söylediğimiz gibi Tanzimat birinci dönem sanatçılarında halkı eğitmek, halkı bilgilendirmek gibi bir amaç olduğu için dilin sadeleşmesi gerektiğini savunuyorlar. Yalnız bu noktada başarılı olamıyorlar. Tanzimat ikinci dönem sanatçılarına geldiğimizde ise onların böyle bir amacı yoktur. Hatta dili olduğundan daha ağır bir hale getirmişlerdir. Yani dil konusunda böyle bir ayrımları vardır. Zaten söyledim, devam ediyorum. Tanzimat birinci dönemde klasizmden etkilenmeler olmuşsa da romantizmin ağırlığı görülür. Edebi akımlara baktığımızda Tanzimat birinci dönemde burada gördüğünüz gibi klasizm ve romantizmin ağırlığını görüyoruz. Tanzimat ikinci dönemde ise realizm ve naturalizm akımlarından etkilenilmiştir. Bir de önemli bir nokta var aslında. E, gazete Tanzimat döneminde önemlidir. Çünkü gazete halkı eğitmek için bir araç olarak görülmüştür. Tanzimat edebiyatında gazete aracılığıyla edebi, sosyal ve politik alanlarda yeni düşünceler sunulmuş, makale, tiyatro gibi edebi türlerin ilk örnekleri gazetelerde verilmiştir. Bu batıdan alınan yeni türlerin halka tanıtıldığı yerde gazetedir. Tanzimat edebiyat sanatçıları çok yönlü sanatçılardır. Hem yazar, hem şair, hem devlet adamı, hem de gazetecilerdir. Bu dönem sanatçılarımızın birçok yönü vardır.
Evet, gazetenin öneminden bahsetmiştik. O yüzden burada tekrar e, bu konu hakkında konuşalım. Tanzimat dönemi edebiyatında ilk gazeteler. Biraz önce de söylediğim gibi Tanzimat döneminde gazete oldukça önemlidir. E, gazete halka aydınlatmak, onlara yol göstermek için kullanılmıştır. E, gazete yayınlanmaya başlamasıyla bakın makale, roman, hikaye, tiyatro gibi türlerin edebiyata girmesinin önü açılmıştır. Çünkü bu türlerin tanıtıldığı yer gazete olmuştur. Evet, burada da önemli gazetelerimiz ve ilk diyebileceğimiz gazetelerimiz var. Bir bakalım. Takvim-i Vakayı ilk resmi gazetemizdir. Ceride-i Havadis, o da ilk yarı resmi gazetemizdir. Tercüman-ı Ahval, biraz önce de baş, bahsetmiştik. Tanzimat Edebiyatı'nı e, başlatan gazete demiştik. O da ilk özel gazetemizdir. Şinasi ve Agah Efendi birlikte çıkarmıştır. Birçok kere adını duyacağız. Burada o yüzden bunu öğrenmemiz bizim için iyi olur. Tasvir-i Efkar. E, bu gazetede Şinasi tarafından çıkarılmış. Daha sonra Namık Kemal'e devredilmiştir. Muhbir gazetesi var. E, o da Ali Suavi tarafından çıkarılmıştır. Hürriyet gazetesi de önemli. Çünkü bizim edebiyatımızda e, yurt dışında çıkarılan ilk gazetedir. Namık Kemal ve Ziya Paşa bu gazeteyi birlikte Londra'da çıkarmışlardır. Bunlar da diğer gazetelerimiz. Tercüman Hakikat, o e, Ahmet Mithat Efendi tarafından çıkarılmıştır. Devir, Bedir gazeteleri de yine Ahmet Mithat tarafından çıkarılmıştır. Sabah ve Tercüman-ı Şark'ta e, Şemsettin Sami tarafından çıkarılmıştır. Evet, Tanzimat döneminde şiirden bahsedelim. Tanzimat şiirinde biçimsel olarak eskiye bağlı kalınmış, içerikte yenilik yapılmıştır. Başka bir deyişle divan edebiyatı nazım şekilleri kullanılmaya devam etmiştir. Ee, bildiğiniz gibi bir gelenekten geliyor. Yani divan edebiyatını çok iyi bilen sanatçılar aslında Tanzimat sanatçıları. O yüzden de bu dönemde şekil olarak, biçim olarak hala divan edebiyatının nazım biçimleri kullanılmaya devam etmiştir. Yani biz bunu hem Tanzimat birde hem de Tanzimat ikide göreceğiz. Ama içerik yenidir. Özellikle bahsetmiştik, hürriyet kavramından bahsettik, milliyet, vatan gibi kavramları aslında görüyoruz. Yani e, yine çok duyacağımız bir kavram olarak, şekil olarak eski, içerik olarak yeni şiirler vermişlerdir. Batı edebiyatının etkisiyle biçimsel yenilikler yapan ikinci topluluk sanatçıları şiir açısından birinci topluluğa göre daha yenilikçidirler. Zamanla e, daha yenilikçi oluyorlar. Divan edebiyatının göz için kafiye anlayışına devam edilmiştir. Dönemin sonunda Recaizade Mahmut Ekrem kulak için kafiye anlayışını savunmuştur. Bu önemli maddelerimizden biri. Kafiye anlayışımız divan edebiyatından gelen göz için kafiye anlayışıdır. Ama dönemin sonuna geldiğimizde Recaizade Mahmut Ekrem kulak için kafiye anlayışını savunmuş. Bu da zaten edebi tartışmalara yol açmıştır.
Eski biçimlerle yeni konular işlenmiştir. Eski ve yeniyi bir arada bulundurması bakımından şiirlerde bir ikilik söz konusu olmuştur. Kaside, terkibi bent, müseddes gibi divan edebiyatının nazım şekilleri kullanılmıştır. Bu nazım şekillerini kullanmakla birlikte içerikler değişmiştir. Hürriyet, eşitlik, adalet, hukuk gibi yeni temalar işlenmiştir. Divan ve halk şiiri geleneklerinin kalıplaşmış imgeleri, mazmunlar kullanılmamıştır. Biliyorsunuz ki özellikle divan edebiyatında kalıplaşmış ifadeler, yani mazmunlar çok fazla kullanılırken artık Tanzimat dönemine geldiğimizde bunlarla karşılaşmıyoruz. Şiirlerin e, başlı içeriğe göre belirlenmiştir. Bu nokta da önemli çünkü divan şiirinde e, özel bir başlık verilmiyor. Yani nazım biçimine göre şiirlerin bir başlığı var ama Tanzimat dönemine geldiğimizde artık şiirlere isim verildiğini görüyoruz. Divan şiiri parça güzelliği yerine konu birliği ve bütün güzelliği anlayışı benimsenmiştir. Yine bu maddede önemli farklardan biri. Divan edebiyatındaki şiirlerimizde parça güzelliği önemlidir. Yani her beyit kendi içinde anlamlıdır. Ama Tanzimat dönemine geldiğimizde artık konu bütünlüğüne önem verildiğini yine görüyoruz. Halka yönelik şiirler yazılmış, divan şairleri gibi seçkin bir kesime seslenilmemiştir. Ağırlıklı olarak aruz kullanılmakla birlikte heceli de şiirler yazılmıştır. Tanzimat döneminin geneline baktığımızda hem Tanzimat birde hem de Tanzimat ikide aruz ölçüsünün kullanıldığını görüyoruz. Bununla birlikte heceli denemeler yapılsa da ağırlıklı olarak kullanılan ölçümüz aruz ölçüsüdür. Divan şiirinin ağır ve sanatlı dili eleştirilmiş, sade bir savunulmuş ama bu gerçekleştirilememiştir. Yani Tanzimat'ın genelinde de ağır bir olduğunu, ağır bir dil olduğunu söyleyebiliriz. Evet, Tanzimat döneminde anlatmaya bağlı metinlere bir bakalım. Bizim edebiyatımız destan, efsane, halk hikayesi ve mesneviden geçmiştir. Batı edebiyatı ise destan ve efsaneden roman ve hikaye geçiş yaparak farklı bir yol izlemiştir. Yani aslında Tanzimat dönemine kadar bizim edebiyatımızda roman ve hikaye yoktur. Bu ihtiyaçlarımızı destan, efsane, halk hikayesi, mesneviyle karşılıyoruz. Ama Tanzimat döneminde yeni bir tür olan roman ve hikaye edebiyatımıza e, giriyor. Tanzimat sanatçıları özellikle Batı'ya yaptıkları ziyaretlerde tanıştıkları roman ve hikaye türüne ait örnekleri Tanzimat edebiyatının oluşmaya başladığı dönemde Türk okurunda tanıtmak için önce şiirde yaptıkları gibi batılı romanda da çeviride bulunmuşlardır. Bakın bu önemli. Şimdi Tanzimat döneminde roman ve hikaye ilk olarak çeviri eserlerle edebiyatımıza giriyor ve tanınıyor. Zamanla seviliyor. Daha sonra bizde yazılıyor. Özellikle ilk olarak ilk çeviri eserimiz Yusuf Kamil Paşa'nın Fransızcadan çevirdiği, e, Fransız sanatçı Fenelon'dan çevirdiği Tercüme-i Telemak'tır. Daha sonra bunu e, Sefiller izlemiştir. O da sevilen çevirilerden biri olmuştur. E, kendi romanımız olan, ilk romanımız olan Şemseddin Sami'nin yazdığı Taşşuk-ı Talat ve Fitnat adlı eser bizim ilk romanımızdır. İlk olması sebebiyle birçok teknik kusur barındırır.
Tanzimat döneminde roman, hikaye ve gazetelerde bölümler halinde yayınlanarak okura ulaşmıştır. Ee, zaten en başta söylemiştik, gazete önemli ve türlerin tanıtılmasında önemli bir rol oynuyor diye. Yine e, bu roman ve hikayenin halka tanıtılması da önemlidir. Çünkü onlar tefrika edilerek gazetede yayınlanmıştır. Fransız edebiyatından çevirilerle başlayan roman türündeki gelişmeler telif yani ya, e, yazarın kendi yaratımı romanlarla yazılmayı sürdürmüştür. Tanzimat edebiyatı romanlarında Doğu-Batı çatışması ile bundan doğan yıkımlar ve tarihteki başarılar öne çıkan konulardır. Tanzimat romanlarında genellikle halkı, özellikle Tanzimat bir romanlarında e, halkı bilgilendirmeyi amaçlıyorlar. Bu sebeple Doğu-Batı çatışması veriliyor. E, halkı eğitmek amaçlı konular seçiliyor. Tanzimat ikiye geldiğimizde ise romanlarda daha bireysel konuların işlendiğini görüyoruz. Dediğimiz gibi e, romanlar teknik açıdan zayıftır. Yazarlar romanın akışına müdahale eder. Romanı genellikle bir öğütle bitir. Hatta romanı bölüp öğüt verdikleri de görülür. Bu da e, o dönem romanlarının teknik açıdan bize zayıf olduğunu gösterir. Roman ve hikayeler toplumu eğitim amacı öne çıkar. İyiler çok iyi, kötüler çok kötüdür. İyiler ödüllendirilir, kötüler cezalandırılır. Aslında bakarsanız e, romanın teknik açıdan zayıf olmasıyla ilgili bir durumdur bu. Gördüğünüz gibi karakterler ya çok iyi ya çok kötüdür. İyi, e, en sonunda da zaten iyiler ödüllendirilir. Bu da kahramanların tek yönlü olmasıyla alakalıdır. Zamanla e, romandaki teknik hoca ilerleme geliştikçe bu durum azalmıştır. Roman türünün ilk örnekleri romantizm akımının özelliklerini taşıdı. İkinci dönemle birlikte realist romanlar yazılmıştır. Tanzimat birinci dönemde romanlar yazılırken romantizm etkisiyle yazılıyor. Örnek olarak görüyorsunuz Taşık Talat ve Fitnat, İntibah, Felatun Bey ve Rakım Efendi. Ama Tanzimat ikiye geçtiğimizde realizm etkisini görüyoruz. Sergüzeşt, Araba Sevdası gibi. Roman ve hikayelerde divan edebiyatına göre sade bir dil kullanılmıştır. Romanlar toplumu eğitmek için bir araç olarak görüldüğünden teknik bakımdan kusurludur. Tanzimat döneminde yazılan romanlarda mekan İstanbul'dur. Bu maddeyi de unutmayalım. Romanlar her zaman İstanbul'da geçer. Evet, Tanzimat döneminde göstermeye bağlı edebi metinler yani tiyatro. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bizim edebiyatımızda tiyatro vardı. Yani geleneksel Türk tiyatromuz vardı. Ama Tanzimat dönemiyle birlikte biz artık batıdaki modern tiyatrodan bahsediyoruz. O bizim edebiyatımıza giriyor. Bunun da en büyük farkı geleneksel Türk tiyatromuzda yazılı bir metin yoktu. Ee, özel bir sahneye ihtiyaç duyulmadan oynanıyordu. Oyuncular prova yapmıyordu, e, sahne, e, kostümleri yoktu, makyaj yapmadan çıkıyorlardı. Ama modern tiyatroda bir metin vardır, oyuncular prova yaparlar ve o şekilde sahneye çıkarlar.
Evet, birinci toplulukta tiyatro toplum eğitimi de bir araç olarak görülmüş. İkinci toplulukta okunmak için bireysel konuların işlendiği tiyatrolar yazılmıştır. Yine bu da e, çok sık karşılaşacağımız maddelerden biri. Birinci Tanzimat birinci dönem sanatçıları tiyatroyu toplumu eğitmek için bir araç olarak görüyorlar. Tanzimat ikinci döneme geldiğimizde ise artık tiyatro eski önemini kaybediyor ve oynanmak için değil de okunmak için yazılmaya başlanıyor. Birinci dönem yazarların eserlerinde günlük konuşma dilinden yararlanılmış sade bir dil vardır. İkinci dönem yazarlarının tiyatro dili genel olarak sanatlı ve ağırdır. Zaten aslında kullandıkları dilin de e, tiyatronun okunmak için yazılmasında önemli bir etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Tanzimat birinci dönem edebiyatında Şinasi, Ahmet Mithat gibi yazarlar dilin sadeliği ve diyalogların doğallığıyla tiyatro eserlerinin sahnelenme tekniğine uygun yazmışlardır. Ama e, Tanzimat ikinci döneme geldiğimizde Abdülhamit Tarhan, Recaizade Mahmut Ekrem gibi e, sanatçıların eserlerinin kullandıkları dil sebebiyle sahnelenmeye uygun olmadığını, yani aslında okunmak için yazıldığını görürüz. Ahmet Vefik Paşa, Molière'den yaptığı çeviri ve uyarlamalarla tiyatroya büyük katkılarda bulunmuştur. Tanzimat e, tiyatrosunda klasizm ve romantizm akımın etkisi görülür. Evet, Tanzimat döneminde öğretici metinlerden de e, biraz bahsedelim. Tanzimat dönemi öğretici metinlerinde toplumsal konular işlenir. Zaten genel baktığımızda toplumsal konuların işlendiğini diğer türlerde de görüyorduk. Öğretici metinlerde eşitlik, hürriyet, bilim, hukuk gibi kavramlar öne çıkar. Genellikle makale türünde eserler verilir. Bir öğretici metini olan Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi ilk makaledir. Bu önemli. Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi bizim ilk makalemizdir. Tanzimat dönemi öğretici metinlerinde Arapça ve Farsça sözcükler kullanılmakla birlikte sade bir dil kullanılmıştır. Tanzimat dönemi edebiyatı öğretici metinlerinde Doğu-Batı çatışması teması, temada, dilde, ifade biçimlerinde kendini gösterir. Tanzimat döneminde halkı eğitmek ve bilgilendirmek amacıyla daha çok gazeteden yararlanılmıştır. Öğretici metinler de daha çok gaz- gazetelerde yayınlanmıştır. Tanzimat edebiyatında ilklerden bahsedelim. İlk çeviri romanımız Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan çevirdiği Telemak adlı eserdir. İlk yerli romanımız Şemseddin Sami'nin yazdığı Taşuk Talat ve Fitnat'tır. İlk tarihi roman Namık Kemal'in Cezmi adlı romanıdır. İlk edebi roman Namık Kemal'in yazdığı İntibah adlı romandır. İlk realist romanımız Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı Araba Sevdası'dır. İlk köy romanı Nabizade Nazım'ın yazdığı Karabibik adlı romandır. İlk naturalist roman Nabizade Nazım'ın Zehra adlı romanıdır. Batılı tarzda yazılan ilk tiyatro eserimiz Şinasi'nin Şair Evlenmesi'dir. Sahnelenen ilk tiyatro eserimiz ise Namık Kemal'in yazdığı Vatan Yahut Silistre adlı eserdir. İlk makalemiz biraz önce söylemiştik, Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi'dir. Şinasi kaleme almıştır. Noktalama işaretlerini ilk kullanan da yine Şinasi'dir.
İlk antoloji Ziya Paşa'nın Harabat adlı eseridir. İlk röportaj örneği yine Ziya Paşa'nın Rüya adlı eseridir. İlk edebi bilgiler kitabı Recaizade Mehmet Ekrem'in yazdığı Talim Edebiyat adlı eserdir. İlk atasözleri kitabı Şinasi'nin yazdığı Durubu Emsali Osmaniye adlı sözlüktür. İlk hikayemiz Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı Letaifi Rivayat'tır. Batılı anlamda ilk hikayemiz ise Sami Paşazade'nin yazdığı Küçük Şeyler adlı eserdir. Karıştırmamamız gerekiyor bu noktada. Batılı anlamda ilk eleştiri kitabı Namık Kemal'in yazdığı Tahribi Harabat adlı eserdir. Batılı anlamda ilk günlüğümüz Direktör Ali Bey'in yazdığı Seyahat Jurnali'dir. İlk mizah dergisi de Theodor Kasap'ın çıkardığı Diyojen adlı dergidir. Evet, şimdi Tanzimat birinci dönem sanatçılarını inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi e, isimlerini burada yazıyor, bakabilirsiniz. Geçiyorum. Evet, ilk olarak Şinasi'den başlıyoruz. Şinasi bin sekiz yüz yirmi altı ve bin sekiz yüz yetmiş bir yılları arasında. Birinci Tanzimat birinci dönemin öncüsüdür. Dilde sadeleşme hareketine öncülük etmiştir. Biraz önce de söylediğimiz gibi edebiyatımızda noktalama işaretlerini ilk kez o kullanmıştır. Kasidelerinde içerik ve şekil bakımından yenilikler görülür. Eserlerinde parça güzelliği yerine bütün güzelliğine önem vermiştir. La Fontaine'den fabulları manzum olarak çevirmiştir. Durubu Emsali Osmaniye adlı atasözleri kitabını çıkarmıştır. İlk tiyatro eserimizi yazmıştır. Önemli bu. Şair Evlenmesi. Şair Evlenmesi adlı eserde görücü usulü evliliğin yanlışlığı konu edilir. İlk özel gazetemiz olan Tercümanı Ahvel'i çıkarıyordu A G Efendi ile birlikte. İlk makalemiz olan Tercüman-ı Ahval Mukaddimesini kaleme alıyordu. Tasvir-i Efkar gazetesini çıkarıyordu. Batı'dan yaptığı şiir çevirilerini Tercüme-i Manzume adlı eserinde topluyor. Kresim'den etkileniyor. Eserlerinde görüyoruz. Tiyatrosu, Şair Evlenmesi, yazdığı şiirleri Müntebat-ı Eşar adlı eserinde topluyor. Derlemesinden de bahsetmiştik. Çevirileri yine Tercüme-i Manzume adlı eserinde topluyor. Evet, Ziya Paşa'ya geldik. Ziya Paşa da bin sekiz yüz yirmi dokuz ve bin sekiz yüz seksen yılları arasında şiirlerini divan edebiyatı tarzında yazıyor. Yalnız onunla ilgili olarak önemli olan madde ikinci maddemiz. Şiir ve İnşa adlı makalesinde halk edebiyatını övüyor. Daha sonra Harabat adlı e, antolojisinin ön sözünde ise divan edebiyatını övüyor. Bu duruma e, sinirlenen Namık Kemal ise bu eseri, yani Harabat adlı eseri eleştirip Tahribi Harabat'ı yazıyor. Devam edelim. Hece ölçüsüyle yazdığı şiirleri var ama genellikle aruzu kullanıyor ve zaten aruz ölçüsüyle yazdığı eserlerinde daha başarılı. Onun en önemli eseri olarak bunu söyleyebiliriz.
Bir saniye. Bağdatlı Ruhi Naziri olarak yazdığı Tarkibi Ben önemli. Şiirleriyle toplumdaki olumsuzlukları eleştiriyor. Dönemin idarecilerine yönelik hicivler yazıyor. Zafername adlı eseri önemli. Çeviriler yapıyor. Toplumsal şiirlerinde hak, hürriyet, adalet gibi kavramları işliyor. Zaten en başta gazeteyi çıkarırken söylemiştik, hatırlarsanız Hürriyet gazetesini Namık Kemal'le birlikte çıkarıyor. Yurt dışında çıkarılan ilk gazetemizdi. Eserleri de görüyorsunuz. Şiiri, Eşarı Ziya, antolojisi, Harabat, tercümeleri var. Hicivini söylemiştik. Makalesi, mektup ve anı. Evet, Namık Kemal. Namık Kemal için vatan şairi diyebiliriz. Bunu unutmayın. Vatan şairi, hürriyet şairi şeklinde karşımıza çıkabilir. Birçok farklı türde eser vermiştir. Şiir, eleştiri, biyografi, roman, tarih, makale gibi. E, toplum için sanat anlayışını benimsemiştir. Zaten Tanzimat birinci dönem sanatçılarını işliyoruz. Burada toplum için sanat anlayışını görüyoruz. Eserlerinde vatan, hürriyet, özgürlük, eşitlik gibi konuları işlemiştir. Edebiyatçı kimliği kadar fikir adamlığı kimliği de önemlidir. Dilin sadeleşmesi tarafındadır. Şiirlerini heyecanlı bir söyleyici edasıyla yazmıştır. Heceyle şiirler de yazmıştır ama genellikle aruzlu kullanmıştır. Şiirlerinde hem konu hem de biçim bakımından yenilikler görülür. Biraz önce de söylemiştik Ziya Paşa'yı anlatırken Ziya Paşa'nın yazdığı Harabat adlı eserini eleştirmek için tah Tahribi Harabat'ı yazıyor. Daha sonra Takip adlı eseri yazıyor. Yani hem Tahribi Harabat hem de Takip adlı eser aslında Ziya Paşa'nın Harabat adlı eserini eleştirmek için yazılıyor. Namık Kemal tiyatrolarında aşk, vatanseverlik, fedakarlık, ahlak gibi konuları işlemiştir. Tasvir Efkar gazetesini Şinasi'den devralmıştır. Bu gazeteyi önce Şinasi çıkarıyor, daha sonra da e, Namık Kemal devralıyor. Ziya Paşa ile birlikte Londra'da Hürriyet gazetesini çıkarmıştır. Mektupları vardır. Magosa'da yazdığı mektuplar batılı anlamda anı türünün ilk örnekleridir. Romantizmden etkilenmiştir. Eserlerine romantizm etkisini görürüz. Eserlerinde görüyorsunuz. Ahmet Mithat Efendi. Ahmet Mithat Efendi gerçekten önemli yazarlardan biri. Zaten yazı makinesi olarak biliniyor. Çok fazla türde de eseri var. Çok fazla eser veriyor. E, eserlerini halk için yazıyor. Halk için roman anlayışıyla yazıyor. Dönemin en çok eser veren yazarıdır. Romanlarında halkı bilgilendirmek için akışı keserek ansiklopedik bilgiler vermiştir. Yani romanın akışının ortasında bölüp okuyucuya seslenip okuyucuya bilgi veriyor. Daha sonra romanını yazmaya devam ediyor. Tercüman Hakikat gazetesini çıkarmıştır. Teknik ve üslup bakımından zayıf eserler vermiştir. Çok fazla eser verdiği için aslında teknik açıdan kusurlu olması da doğaldır. E, dili sade ve anlaşılırdır.
Servet-i Fünun aleyhine Dekadanlar adlı bir yazı yazmıştır. Bu yazıyla Servet-i Fünun sanatçılarının anlaşılmaz şiirler yazmakla eleştirmiştir. Tanzimat'tan sonraki edebi topluluk olan Servet-i Fünun'u eleştirmek için Dekadanlar yazıyor. Dekadanlar adlı yazı yazıyor. Çünkü Servet-i Fünun edebiyatının dili çok ağırdır. O, o da bu konuyu eleştiriyor. Felatun Bey ve Rakım Efendi romanında yanlış batılaşma eleştirmiştir. Bizim karşımıza en çok çıkacak eserlerinden biri Felatun Bey ve Rakım Efendi'dir. Bu eseri önemlidir. Bu eserde yanlış batılılaşmayı eleştirir. Felatun Bey yanlış batılılaşan kişidir. Rakım Efendi ise doğuyu temsil eder. Felatun Bey her durumda kendini komik durumlara düşürür. Romantizmle etkilenmiştir. Eserlerinde romantizm etkisini görürüz. Burada eserlerinden bazıları var. Çünkü çok fazla eseri vardır. Geçiyorum. Niye kaydı? Evet, sırada Ahmet Vefik Paşa var. Ahmet Vefik Paşa önemli bir devlet adamı ve yazardır. Özellikle Molière'den çevirdiği eserleriyle bilinir. Onunla ilgili e, önemli şeylerden biri bir tiyatro binası kurmasıdır. Lehçe-i Osmani adlı sözlüğü vardır. Klasizmden etkilenmiştir. Eserlerini görüyoruz. Evet, Şemseddin Sami'ye geçiyoruz. Şemseddin Sami'nin Tanzimat sanatçılarının aslında ayıran bir yönü vardır. Dil, sözlük ve ansiklopedi çalışmalarıyla ilgilenmiştir. Orhun yazıtlarını ve Kutadgu Bilig üzerine çalışmalar yapmış, bu eserleri çevirmiştir. Sabah ve Tercüman-ı Şark adlı gazeteleri çıkarmıştır. İlk yerli roman olan Taşuk Talat ve Fitnat'ı yazmıştır. Eserlerini görüyoruz yine. Sözlük, Kamusu Türkiye, Kamusu Arabi, Kamusu Fransa demiştik en başta sözlük çalışmaları vardır diye. Ansiklopedisi, Kamusu Alem, tiyatro ve çevirilerinde görüyorsunuz. Direktör Ali Bey. Direktör Ali Bey de yine tiyatro alanında öne çıkan e, yazarlarımızdan biridir. Özellikle önemli tiyatroları Ayyar Hamza, Kokona Yatıyor isimli tiyatrolardır. İlk, ilk mizahi sözlük olan Lehçetül Hakayı yazmıştır. Tiyatrolarında gülmece unsurlarına yer vermiştir. Seyahat Jurnali adlı eser ilk günlük örneğidir. Evet, Tanzimat ikinci dönem sanatçılarına geçiyoruz. Öncelikle burada şunu söylemek istiyorum. Tanzimat ikinci dönemde sanat sanat içindir anlayışı vardır ve sanatçılar bu, bu anlayışla eserlerini vermişlerdir. Ee, başlayalım. Recaizade Mahmut Ekrem. Recaizade Mahmut Ekrem bu dönemde üstad olarak bilinir. İkinci topluluğun önder nitelikli üyesidir. Şiir, hikaye, roman, tiyatro, eleştiri türünde eserleri vardır. Her güzel şey şiirin konusu olabilir görüşüyle Türk şiirinin konusunu genişletmiştir. Bu maddemiz önemli. Onun bu görüşü de Servet-i Fünun'un hazırlayıcısı olacaktır. Zaten kendisi de e, Tanzimat sanatçısı içinde olmasına rağmen Servet-i Fünun hazırlayıcısı olarak kabul edilir. Hem bu görüşüyle hem de Tevfik Fikret'i e, Servet-i Fünun dergisinin başına geçirmesiyle sanat sanat içindir anlayışına bağlıdır.
İlk realist roman olan Araba Sevdası'nı yazıyor. Bu romanda Bihruz Bey karakterinin hareketle yanlış batılılaşmayı eleştirmiştir. Muallim Naci ile eski yeni edebiyat tartışmalarına girmiş, yeni edebiyatı ve kulak için kafiye anlayışını savunmuştur. Tartışmalar sırasında etrafına toplanan gençler üzerine etkili olan yazar Servet Fünun hazırlayıcısı olmuştur. Biraz önce bahsettiğim aslında bu madde. E, şiirlerinde romantiktir, romanlarında realizmin etkisindedir. Bu madde de önemli. Şiirlerinde romantizm akımıyla yazıyor, romanlarında ve hikayesinde de biz realizmin etkisi görüyoruz. Talim Edebiyat adlı edebiyat bilgilerini içeren bir ders kitabı yazmıştır. Eserleri de gördüğünüz gibi burada. Abdülhamit Tarhan. Abdülhamit Tarhan Tanzimat ikinci dönem sanatçılarından şairi azam olarak tanınıyor. Tanzimat birinci dönemiyle başlayan yenileşme hareketlerinin asıl başarı şiirleriyle sağlamıştır. Ölümü ve metafizik konularını ele alan felsefi şiirler yazmıştır. Aşk, doğa, vatan sevgisi de işlediği konulardandır. Sanat için sanat anlayışındadır. Aruzun yanında heceyi kullanmıştır ama özellikle aruz vezni kullanıyor ve aruz vezni kullanmada başarılıdır. Onunla ilgili önemli maddelerden biri bu madde. İlk eşinin ölümü üzerine Makber adlı uzun bir şiir yazıyor. Bu şiirde Türk şiirinde metafizik düşünmenin başlangıcı sayılıyor. Zaten Makber şairi olarak da karşımıza çıkabilir. Şiirlerine tezata yer vermiştir. Yani şiirin içinde hem ölümden bahsederken hem de yaşamdan, yaşam, yaşama bağlılıktan, yaşam sevgisinden bahsetmiştir. Şiirlerinde şaşırtmacılardan yararlanmıştır. İlk pastoral şiirimiz olan Sahra'yı yazmıştır. Süslü ve sanatlı bir dili vardır. Dil kurallarını fazlaca zorlamıştır. Romantizmin etkisindedir. Tiyatro eserleri sahne tekniğine uygun değildir, okunmak için yazılmıştır. Bunun sebebi kullandığı ağır ve süslü dil. Hece ve aruzu kullanarak manzum olarak kaleme aldığı tiyatroları vardır. Bazılarını mensur olarak kaleme almıştır. Tiyatrolarında tarihsel ve hayali konular işlenmiştir. Eserlerini görüyoruz. Önemli şiirleri var. Sahra, Makber, Bunlar Odur gibi tiyatrolarını görüyoruz. Ve Sami Paşazade Sezai'ye geçiyoruz. Sami Paşazade Sezai, Tanzimat Edebiyatı'nın realist yazarlarından biridir. Özellikle hatırlayacağımız e, Sergüzeşt romanıdır. Esir Kız Dilber'in başından geçenleri anlatır. Bu roman aslında romantizmden realizme geçiş özellikleri taşıyan bir e, romandır. Dönemine göre sade bir dil kullanmıştır. Gerçekçi yazarlarımızdandır. Eserlerini görüyoruz. Roman, Sergüzeşt, Hikaye, Küçük Şeyler. Gördüğünüz gibi diğer eserleri de burada. Evet, Nabizade Nazım'a geçtik. Nabizade Nazım realist ve naturalist özellikler taşıyan bir yazarımızdır. İlk köy romanı olan Karabibik romanını yazmıştı. Zehra adlı romanı da yazıyor. Zehra da realist ve naturalist bir roman. İlk psikolojik roman denemesidir. E, Heves Ettim de onun yazdığı şiir kitabıdır. Aşağıda da öykülerini görüyorsunuz. Yadigarları anı öykü türünde bir eser. Zavallı Kız, Bir Hatıra, Sevda, Hala Güzel, Hasba da diğer öyküleridir.
Muallim Naci. Muallim Naci Tanzimat Edebiyatı'nda divan edebiyatı alışkanlıkları savunan ve sürdüren bir yazardır. Bu yönüyle de aslında diğer yazarlarımızdan ayrılır. Kafiye göz içindir anlayışını savunmuş ve Recaizade Mahmut Ekrem'le tartışmıştır. Sade bir dille ve hece ölçüsü yazdığı şiirleri vardır. İlk köy şiiri olan Köylü Kızların Şarkısı ona aittir. Eserlerini görüyoruz. Şiiri Ateşpare, Firuzan Şerare, eleştirisi Demdeme. Aslında bu Demdeme adlı eleştiriyi de Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı Zemzem adlı eser eleştirmek için yazıyor. Anısı Ömer'in çocukluğu. Anısına bu isminin verilmesinin sebebi de Muallim Naci'nin gerçek isminin Ömer olmasıdır. Burada da sözlük ve dil bilgisi çalışmalarını görüyoruz. Evet, Nabizade Nazım. Nabizade Nazım da realist, naturalist özellikler taşıyan yazarlarımızdan biridir. İlk köy romanı olan Karabibi'yi yazmıştır. Zehra romanında realist ve naturalist bir romandır ve bu roman ilk psikolojik roman denemesi ve aynı zamanda ilk e, tezli romanımızdır. Heves Ettim adlı şiir kitabı vardır. Yazdığı şiirleri burada toplamıştır. Öykülerini görüyoruz. Yadigarlarım öyküsü anı öykü türünde bir eserdir. Zavallı Kız, Bir Hatıra, Sevda, Hala Güzel, Hasbada diğer öyküleridir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tanzimat Edebiyatımız bu kadar.